Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Bak dedeye yeni bir eğitim verdim. İzleyin abi şimdi. Dede, dede gel oğlum. Gel sarıl babaya. Dede sarıl babaya. Dede sarıl babaya. Oğlum benim sarıl. Oh aslanım benim ben. Görüyorsun değil mi? seksen, oğlum mikrofonu ısırma bak. Gördün mü eğitimi? Aslanım benim maşallah makine gibi oldu. Eğitimlere başladım dedeye. İlk en zoruyla başladım. Sarılı öğrettim. Bir dahakine de dede aşağı ini öğreteceğim. Dede aşağı in. Gördün işte bu kadar. İşte bu kadar. Neyse gevezeliği bir köşeye bırakalım. Bugün konumuz Diablo. Arkadaşlar biliyorsunuz Diablo gibi aslan bir oğlumuz var. Kendisi kalitenin öz evladı. Kiften secereli. Babası beş ülkede şampiyon olmuş. Güzellik şampiyonu olmuş. Üst sınıf bir Rottweiler. Şimdi bu aslan oğlumuzun gelin bir yanına gidelim abi. Sizler de o sırada beni kırmayın. Lütfen destek olmak için bu videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ama onun öncesinde otları komple biçtim. Şuraları bir göstersene, millet bir görsün bakalım. Otları iyi bir temizledim arkadaşlar. Etrafı görüyorsunuz maşallah çok güzel oldu. Aha bak burada neyimiz var. Bir tane gelincik. Gelinciğin güzelliğini görüyor musun? Bak bu gelincik çiçeğini ben çok seviyorum. Çünkü harbiden çok güzel bir çiçek. Bunu kime armağan edelim? Dede gel bunu senin kulağına takayım. Dede bunu yemeyeceksin, dur. Bunu kulağına takacağız. Dur tosun sana mı takayım? Olmadı. Asil! Asil gitme Diablo'ya. Akıllı ol. Yalnız bu çiçek biraz kötü kokuyor. Herhalde bunun üstüne birisi işemiş arkadaşlar. O yüzden gelinciyi geri bırakıyoruz. Şimdi bugün arkadaşlar otları temizledim. Bahçe nasıl olmuş öncelikle. Her yeri temizlemedim abi. Özellikle kullandığımız yerleri temizledim. Bu bölümü, karşıyı oralarda görürsünüz birazdan. Kafeslerin önünü komple bir temizledim. Kalan yerlerde devam edeceğim. Daha arka tarafta falan bayağı bir yerimiz var. Temizlendi bence. Bahçemiz arkadaşlar cillop gibi durdu. Ne diyorsunuz? Öyle güzel bir otları tıraşladık. Ben beğendim abi. Şu an güzel. Dün akşam da biraz yağmur yağdı. Ee, havada bir serinlik var çok şükür. Birkaç gündür çok sıcak gidiyordu. Şu an hava biraz daha iyi. Şimdi bak Diablo. Dede çok yanaşma Diablo'nun yanına. Senin yüzünden yanaşamıyorum bu Diablo'ya bak. Şimdi arkadaşlar Diablo az önce <laughs> güzel bir serüven yaşadı diyeyim size. Bizim Betty kızımız kızana geldi. Kaç zamandır benim dişilerin kızana gelmesini bekliyorum biliyorsunuz. Marla, Bilek, Bella, Betty. Bunlar kızana gelsin diye dört gözle bekliyordum. Sizler de bekliyordunuz. İlk olarak Betty Hanım kızana geldi. Betty kızana geldiği gibi de hemen Diablo ile eşlemesini yaptım arkadaşlar. Az önce çiftleştiler. Yine bugün videoda da göstereceğim sizlere onu. Az önce ben Betty'yi Diablo'nun kafesine koymuştum. Dedim onları bir dışarıya çıkarayım abi. Yan yana koyayım. O yüzden de Hades'le Şira'yı ufak antrenman alanından alacağım. Diablo ile Betty'yi oraya salacağız. Bakalım eşleştirmeye çalışacağız onları.
Allah nasip eder inşallah güzel yavrular alırız. Çok umutluyum arkadaşlar. Allah inşallah yüzüme güler diye dua ediyorum. Çünkü onlardan çok yavru istiyorum. Hele ki Diablo babanın soyunu sürdürebilmek için benim için çok önemli. Hatta çıkan yavruları versem mi? Yoksa burayı bırakıp hepsini rot çiftliğine mi döndürsem? Kararsızım. Tabii rezerve ettiğimiz arkadaşlarımız var. Onların yavrularını vereceğiz. Sizler de eğer ki rezerve yaptırmak isterseniz onu da Instagram'dan hesabım, Instagram hesabım Tayfun Demirci T V, oradan ulaşırsanız konuşuruz. Daha diğer dişilerle de eşleşmesini yapacağım Diablo'nun. Şimdi Diablo burada. İlk olarak arkadaşlar Hades'le Şile'yi oradan bir alacağız. Sonracığıma Betty'yi oraya getireceğim. Asil ne oldu? Bak bak Asil'e bak. Asya bu ne yapıyor kızım ya? He? Bu kaşınıyor mu yavrum? He Asya? Bu kaşınıyor mu kızım? Bu senin başına bela mı oldu? He? Asya kızım benim. Şey Asil gene yaramazlıklarına devam ediyor abi. Bak Asil yanlış sularda yüzüyorsun. Bu Asya Anadolu çoban köpeği bak. Duydun mu? Asil de abi hiç fark etmiyor ki. Herkese gider, alayına gider. Manyak kız ya. Gel. Gel buraya gel. Bırak onu, rahat bırak onu. Bak Asya döver şimdi seni. Gel buraya. Ya nasıl saldırıyor? Abla işe bak ya. Manyak mıdır nedir? Diablo hazır mısın paşam? Şimdi abi ilk olarak Hades'le Şile'yi çıkaralım. Sonra Diablo'yu salarız oraya. Normalde Betty'yi de bağlayacaktım. Sonra vazgeçtim. Bağladığım zaman diğer erkekler geldi hemen onun yanına çiftleşmeye. O yüzden. Reyna ne haber güzelim? Süslü hanıma bak. Süslü gene dışarıda geziyor. Süslü firar etmiş. Süslü'yü zaten evde tutamıyoruz abi. Biraz dışarıyı seviyor bizim kız. Özgürlüğüne düşkün. Hades baba hazır mısın? Şimdi Hades'i ilk alayım da kayış, kayış yok. Neyse kayışa gerek yok. Dur bakalım. Hades gel paşam. Bismillah. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika oğlum bir dakika. Sana da güç yetmiyor aslanım be. Sana da güç yetmiyor paşam be. Gelin abi bir Hades'i kafese koyalım. Diablo çıldırdı şimdi. Herhangi bir vukuat yaşanmadan onları kapayalım. Hades geç oğlum sen buraya. Heh. Bu arada çiftliğimize yeni bir kızımız geldi arkadaşlar. Kendisi dünyalar tatlısı bir kız. Onu da yeni sahiplendim. Kendisi zor durumdaydı. Almamız gerekiyordu. Yuva oldum ona. Ama onu tekrardan sahiplendirmeyi düşünüyorum ben. Şimdi bu kızımızı sahiplenmek isteyenler varsa Instagram adresim Tayfun Demirci T V, oradan bana ulaşsınlar. Kaç gün oldu bize geleli? üç dört gün falan mı oluyor? üç dört gündür burada. Şşş Tosun! Uzak dur Hades'ten! Tosun yürek mi yedin oğlum? He? Hak Hades babayı çıldırtmayın, kapıları kırar şimdi ha. üç dört gün oldu bu kızımızı sahipleneli arkadaşlar. Çok üzüldüm ona. Çok masum bir görünüşü var. O da özellikle almama vesile olan durum, benim çok eskiden bir köpeğim vardı. Çocukken ismi Tony'ydi. Aynı bu tipi bununla benzerdi. Buna çok benziyor. Sanki bunu görünce Tony'yi görmüş gibi oldum. Aldım onu. En azından bizim burada kalsın. Bir yuva bulabilirsek bulalım. Onu da sahiplendirelim bir Tony'yi. Kızımızı yakından göstersin. İsmi Tony değil onun. İsmine karar vereceğiz ama Tony de olabilir. Ya da Tony olsun ismi. Tony, benim ilk kız oğluma benziyorsun sen aynı.
Tony, Tony. Tamam, Tony kalsın ismi. Bu kızımız yaklaşık arkadaşlar şu anda iki buçuk üç aylık falan herhalde, öyle olması lazım. Çok güzel, çok akıllı. Köpeklerle de uyumlu, çok sevdim onu ama istiyorum ki <laughs> gece ne oldu gece? Gece seni mi anlatayım istiyorsun? He? Gece de kamerayı gördü ya, kendini anlatayım istiyor. İstiyorum ki güzel bir aileye girsin orada. Daha rahat bakılsın tek başına. Şimdi bizim burada çok köpek olduğu için hepsine bir anda ilgilenebilme şansımız olmuyor. Mesela bak şu anda kafeste kalmak durumunda. O da yavru olduğu için diğerlerinin arasına pek salmıyorum. Belki kavga falan ederler, zarar görür diye, o yüzden yani. Şimdi ne yapıyorduk abi, nerede kalmıştık? Şila'da. Mia, Mia, Mia. Romeo ne haber aslanım benim? Şimdi Şila'yı da alalım bakalım arkadaşlar. Şila. Güzelim gel. Gel, bekle, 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 bekle. Bekle Şila, gel kızım gel. Hey Tosun. Akıllı ol. Tosun da abi silah gibi ya. Bak bak bak. Görüyor musun? Tam bir manyak. Hades kaç oğlum. Hades kaç paşam. Tosun Paşa arkadaşlar çok fena oldu maşallah. Silah gibi Diablo'yu az önce dışarı çıkardım ya, peşimden bizi takip ediyor. Onu gözlüyor ama hemen Apollo da salıktı. Apollo'yu kapattım. Bu manyaklar biliyorsunuz Apollo ile ikisi bir araya geldi mi bunları zapt edemiyoruz. Diablo'ya dalmasınlar diye hemen bir grubu bozdum abi. Şimdi gelin ne yapalım? Bir Diablo'yu içeri salalım arkadaşlar. Antrenman alanına. Şşt, prenses parçalama oraları. Hem de Betty'yi getirene kadar biraz ortama alışsın. Onları şimdi ne kadar eşleştirirsek eşleşiriz arkadaşlar ki sağlam tutsun yavrular. Herhangi bir sıkıntı yaşamayalım, anladınız mı? O yüzden kızan bitene kadar Diablo'yla yan yana kalacak Betty. Dur Diablo paşa bak, Tosun'a bak. Tosun hayır! Şşt! Kaybol! Hey! Geç Diablo. Ulan arkadaş zor kurtardım ya. Vallahi billahi zor kurtardım abi. Tosun! Bak. Apollo'yu kapattım. Bu sefer de Maraz'la birlik oldukları yetmedi. Bir de dedeyi aldılar yanlarına. Ulan canım çıktı ya. Bir yandan da şey Diablo beni ısıracak diye aklım gitti. Abi bunlar eşkıya ya. Bak bunlar eşkıya. Harbi diyorum. Bir de bak utanmadan bana yılışıyor şimdi. Utanmadan görüyor musun hareketleri? Allah'ın psikopatları sizi. Manyaklar. Diablo'ya düşman kesilmişler abi. Hades öyle yapmıyorlar ama Diablo'da ne buluyorlarsa Diablo'dan nefret ediyorlar. Öyle böyle değil. Hadi çık da şu tosunu bir döv be. Döv oğlum da akıllansın be. Ha? Hades baba. Görüyor musun nasıl gaza geliyor manyak? Döv oğlum şunları bir. Ha? Bunlar niye babayı sinirlendiriyor oğlum? Ha? Bunların akıllı duracağı yok mu lan? Hades. Gaza geliyor gaza, manyak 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 manyak. Dur tamam. Ben gideyim şu Betty'yi bir alayım arkadaşlar. Aslan Betty'yi çıkardım şimdi de hemen erkek köpekler peşimize dizildi abi bak. Ne diyordum onun öncesinde bak. Buraları da kestim. Otlar falan buralar tertemiz oldu arkadaşlar. Sadece evin şu tarafı, bu arka taraflar, doğumhanenin arkası falan kaldı. Ama genel olarak nereyi kullanıyorsak orayı tertemiz açtım abi, güzel duruyor şimdi. Ben beğendim. Gel bakayım Betty. Ulan nasıl uğraştık az önce Tosun'la ya. Siz orada görmediniz. Kamerayı kestik biz orada hani. Hemen olaya müdahale edebilelim rahat rahat diye. Abi çok uğraştılar da, uğraştırdılar beni. Tosun'la Maraz var ya, ikisi bir. Çok uğraştırdı beni. Gelin bakayım. Betty akıllandın mı sen? Hatırlıyorsanız Betty en son dışarıda ufak bir vukuat yaşamıştı. <laughs> Ondan sonra sakinleşmiş bak. Kimseye gider yapmıyor. Maraz hayırdır? Maraz. Maraz Betty'ye gözü dikmiş abi. Maraz Betty'ye gözü dikmiş. <laughs> Maraz akıllıdır. Tyson baba sen de mi geldin lan? Oo, Tyson da kokuyu alınca ağrıyan bacağıyla kalktı, o da geliyor. Gel bakayım. Şşt, Asya bulaşma Asya'ya bak. Asya'ya bulaşma güzelim. Şimdi gelin bakalım bir Betty'yi salalım arkadaşlar Diablo'nun yanına da. Betty de maşallah nasıl çekiyor. Diablo! Hazır mısın paşam? Marla ne oluyor? Dur, Marla Betty'ye saldırıyor. Marla akıllı dur kızım. Betty gel. Betty de Romeo'yu sevdi herhalde. Romeo'yu mu beğendin kız? Zilli. Şimdi şu Betty'yi içeriye bir salayım abi. Betty geç. Geç. Arkadaşlar dün videoda bir talihsizlik olmuş. O yüzden videoyu montajlarken fark ettim. Ses çıkmamış. Mikrofonda bir sıkıntı olmuş. Bugün ertesi günü tekrardan videoya kaldığım yerden devam ediyorum. Dün Diablo ile videoda Betty'nin ikisini salmıştım buraya. Dün burada da çiftleşmişlerdi videonun içerisinde ama maalesef videoda ses olmadığı için o anları koyamadım arkadaşlar. Dün gece de onları full burada bıraktım. Dünden beri burada takılıyorlar. Diablo ile Betty ikisi bir. Gece boyunca gene eşleşmeye devam ettiler çok şükür. Diablo baba bizim yüzümüzü kara çıkarmadı. Gel Diablo. Aslanım benim. Şimdi Allah nasip ederse bu ikisinden bomba gibi, zehir gibi yavrular alacağız abi. Şunlardaki kaliteye bir bakar mısın ya? Zaten bizim Diablo Kiften secerili A klas bir köpek. Her zaman söylüyorum, babası beş ülkede güzellik şampiyonluğu olmuş. Irk standartlarını layıkıyla taşıyan muhteşem bir köpek. Onun haricinde Diablo'nun kendisi secereli. Bizim Betty'nin kendisinde secere yok ama bildiğim kadarıyla onun da anne babası secereli bir köpek. İkisinin de kalitesi ortada. Kalitenin yanı sıra kalite ayrı bir şey zaten. Köpekler kendini gösteriyor. Bir de abi karakter olarak da ikisi de çok güzel köpek. Bak ben en çok bir köpekte neyi severim? Sert olacak abi. Sert olacak, güçlü olacak, itaatkar olacak. Böyle insan beslerken sıkılmayacak onu. Zaten bunlar biliyorsunuz acayip bir oyun manyağı. Betty. Betty'nin gene önünde bir lastik. İkisi birden bak şimdi bak. Gel bak şuraya gel. Gel Diablo baba gel. İkisi birden dünden beri o lastiğin peşinde oynuyorlar. Dün de bayağı bir yağmur yağdı. Bak buralar hep çamur oldu arkadaşlar. Gece yoğun bir yağmur bastırdı. Şimdi gelin bir Betty'nin marifetlerini görelim. Diablo gel buraya oğlum. Gel aslanım benim. Maşallah Diablo da iyice uysallaştı lan arkadaşlar. Bildiğiniz böyle çocuk gibi davranmaya başladı. Hatırlıyorsunuz ilk zamanlar canavar gibiydi. Şimdi maşallah bir bebek gibi ya. E Diablo. Yakışıklı oğlum benim. Sen babam olacaksın sen. Küçük Diablo'ları seveceğiz mi küçük Diablo'ları? He yakışıklım. Diablo biraz zayıfladı. Ben de farkındayım arkadaşlar da. Bu zayıflaması bence gene biraz daha iyi. Eskiden çok şişkoydu bakın. Bu aslında biraz zayıf farkındayım diyeceğim de ideal bir fizik. Tabii ilk halini gördüğümüz için bize ona göre çok zayıflamış gibi geliyor. Şimdi baktığımız zaman erken yorulması gitti. Enerjisi yerinde, sağlığı sıhhati yerinde, daha aktif. Hemen yorulmuyor. Babasının marifetlerini gördü çünkü değil mi aslanım? Gel. Hadi Diablo. Gel paşa buraya. Gel paşa buraya. Gel. Çiftleşir mi Betty ile? Bak Betty ile buradan alabilirsek. Betty'nin de şöyle kötü bir huyu var abi. Biliyoruz önüne bir şey aldığı zaman bu kızı saldırıyor. Betty gel. Gel. Haydi. Aslanım benim. Dur. Yavaş ulan. Gel buraya gel gel gel. Aslanlarım benim. Haydi kızım. Haydi kızım. Baksana şunlar abi, bunlar hırs küpü ya. Hırs küpü hırs. Makina. Haydi bakayım. Aferin ulan size. Aferin ulan size. Memleket bir köpek görsün köpek. Ya buraya gel. Hoppala. Diablo kaptı yapış Betty. Hadi bakalım başlayın aslanlarım benim. Abi bayılıyorum bunlara ya. Zehir gibi köpekler, zehir. Bak. Haydi paşa. Diablo'nun bugün enerjisi yok herhalde biraz arkadaşlar. Dün yoruldu <laughs> bayağı. O yüzden bugün herhalde biraz enerjisi yok. Hadi Diablo. Yardır oğlum. Görüyor musun sen şunları ya? Bak.
Aslanım benim, devam. Devam. Şunlardan çıkacak yavruyu siz hayal edin abi. Her zaman diyordum, Allah'a şükür sonunda çiftleştirmek nasip oldu. Sadece hayal edin, ben başka bir şey demiyorum size. Hatta gönlümde diyor ki yavruları verme abi. Bak hepsine. Bak hepsine, bunlardan kalacaklara bak. Allah Allah. Aslan Betty. Betty zaten dişi gibi değil. Dışarıdan birisi görse bunu hiç dişi köpek demez bence yani. Maşallah erkek gibi ya. Diablo'yu sürmeye başladı lan. Haydi aslanım. Devam paşa, devam paşa. Devam oğlum. Düşünsene bahçeye hırsız giriyor bunları görmeden. <laughs> Bunların arasına düştüğünü düşünseniz abi. <laughs> Ne olur acaba? Oha! Diablo yavaş lan. Bunların arasına bir hırsız girse var ya. Hırsızı böyle ortadan ikiye paramparça ederler, yemin ediyorum. İkisi de bir taraftan tutar, paramparça eder. İşte zaten bu Rottweiler'ların en sevdiğim özelliği bunlar abi koruma köpekleri. Malını, mülkünü, eşini, dostunu, çoluğunu, çocuğunu emanet et git. Ailenden kimseye zarar vermez. Ailesini çok güzel benimser. Ailesini çok güzel koruyup sahip çıkar. Anladınız mı? Tam bir ev köpekleri, aile köpekleri. Soğuğa karşı dirençlidir. Hastalığa karşı dirençlidir. Güçlü köpeklerdir. Görünüş olarak çok asildir. İtaatkardır. Çok güzel söz dinler. O yüzden ben Rottweiler'lara bayılıyorum abi ya. Tam benim karakterimi yansıtan köpekler. Bak her insanın kendi karakterini yansıtan bir köpek ırkı vardır. Benimki Rottweiler abi. Eskiden Pitbull'du. Yasaklardan dolayı maalesef hele ki mezarcı Tyson'ı kaybettikten sonra o da azaldı. Rot'a döndüğüm için ağırlıklı olarak artık Rottweiler diyorum yani. Gel. Ama Pitbull'a göre Rottweiler'ın artısı, Rottweiler daha güçlü. Bir de kürk yapısı daha kalın olduğu için soğuğa falan karşı daha dayanıklı arkadaşlar. Bir de boy olarak da daha iri. O yüzden şimdiki benim asıl tercihim Rottweiler yani. Çok beğeniyorum. Daha yeni dişiler de getireceğim nasip olursa. Çünkü bu Diablo gibi kaliteli bir evladımızın soyunu devam ettirmemiz lazım. Çok yavru isteyenler var. Betty ile başladık bakalım. Diğerleri de kızana gelsin. <laughs> Burayı Rot çiftliğine komple döndüreceğiz. Hey! Şşt, sakin! Abi görüyor musun? Ben orada anlatıyorum da bunlar dünya orada değil. Hırsı görüyor musun şundaki ya? Hey sakin! Sana canavar gibiler ya. Canavar canavar aslanlarım benim. Dur bakayım onların bir odağını kaçıralım lastikle. Dur ya da yapmayayım. Yoruldunuz mu siz bakayım? Gel buraya. Betty gel. Betty gel. Betty. Betty gel. Diablo yoruldun mu aslanım benim? Oğlum sana nasıl bir dişi getirdik lan böyle? Ne kadar hırslı lan bu. Betty gel. Betty. Betty bırak lastiği de gel bir seveyim kızım benim. Gel. Betty'nin abi hiç sevdirmeye niyeti yok ki. Sadece kızın aklı fikri oyunu ya. Betty, Betty yoruldun mu kız? Betty'nin kafa yapısı çok güzel ama bak. Betty'nin özellikle çok beğendiğim şeyi, Rengi, renginin tonları ve kafa yapısı ben çok beğeniyorum abi Betty'yi. Harbiden çok güzel bir köpek. Basık suratlılardan bu. Gerçekten mükemmel bir köpek. Sadece biraz çekindiğim bir konu var bizim Betty'de. Yavruları olduğu zaman, <laughs> şimdi görüyorsunuz çok hırslı. Yavrularını koruma içgüdüsü de inşallah bana sıkıntı yapmaz. Şimdi Betty'de normalde Rottweiler'a karşı bir ön yargım yok benim o şekilde. Şimdi Betty'yi yetişkin aldık ya arkadaşlar. Kendimiz yetiştirmedik. Yetişkin aldığımız için de biraz sert bir köpek. Ee, bize alışma süreci bayağı bir uzun sürdü. Tabii ilk geldiğine göre iyi de o baskınlık hemen olacak bir şey değil. Hani benim onun üstünde kuracağım baskınlık zamanla olacak. Ama gelen hırsı, yapısı itibariyle biraz yönetmesi zor bir köpek. Bir de onu biraz daha başına buyruk sert yetiştirmişler. Sakin değil ama Diablo da öyleydi. Bak şimdi Diablo kuş gibi. Diablo, Diablo. Eskiden yanına giremezdik Diablo'nun ha. Şimdi bak kuş gibi kuş. Aslanım benim, gel bir güreş tutak seninle gel. He! Şşt! Hayır! Şşt! Hayır! Bunlar kafadan kırık ya. Vallahi diyorum biraz kafadan kırık bunlar. Oğlum siz neyi paylaşamıyorsunuz? Gel. Gel buraya. Kavga etmeyin diyorum size be. Gel. Neyi paylaşamıyorsunuz oğlum? He? Boş ver kavgayı gürültü, hadi çiftleş bakayım. Şimdi bu yaklaşık bir hafta on gün kızana duru şey devam eder bu Betty'nin. Kızan boyunca komple Diablo'yla yan yana duracak arkadaşlar. Hiç ellemeyeceğim. Burası onların mekanı. Şu anda çiftleşebildiği kadar çiftleşsinler. Yavru işimizi garantiye alalım. Rabbim inşallah bize güzel Rottweiler yavruları nasip eder. İnşallah öyle umut ediyorum. Ve de en güzel yanı da eğer yavru olursa kışa denk gelmeyecek. Yani örnek vereyim, şimdi çiftleştik. Bugün ne? on sekiz Mayıs. E, köpekler iki ayda doğuruyor. Yani Temmuz, değil mi? Temmuz, Mayıs, Haziran, Temmuz. Temmuz'un on sekizi, yani Temmuz'un otuzuna kadar doğurması lazım. Yaza denk geldiği için yavruların bakımı daha kolay oluyor. Kışın soğuklardan etkileniyor ama yazın bakımı daha kolay olduğu için İnşallah yazın doğar. Yazın ilgilenmesi de daha kolay olur. Kışın çünkü burası çok soğuk oluyor. Allah nasip eder inşallah alırız. Bugün de sizlere onların duyurusunu yapayım dedim arkadaşlar. Gençler ben çıkıyorum. Tamam mı? Hadi ben sizi baş başa bırakıyorum, takılın. Tamam mı Betty? Yaramazlar sizi. Açılın bakayım. Siz nereye siz? Siz de mi çıkacaksınız Diablo? Kaç. Kaç kaç oğlum kaç. Bir geçeyim bakayım. Hayır Diablo. Hayır. Bekle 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 bekle. Aslanlarım benim ya. Şunlar karizmaya bakar mısın abi ya? Bak harbiden çok kaliteli köpekler. Yemin ediyorum ikisi de var ya muazzam. Sadece tip değil, karakter olarak da çok güzel.
Karakter olarak tam bir benim istediğim makine ya. Zehir gibi köpek. Tyson baba neredesin? Bu Tyson da arkadaşlar. Bizim <laughs> nerede Asil? Asil'le kafayı bozmuş. Asil gel bakayım buraya Asil. Gel kızım. Bizim Asil kızana geliyor. Tahminim birkaç gün içinde kızana gelir. O yüzden <coughs> koku salgılamaya başladı. Tyson baba da Asil'le çiftleşmeye çalışıyor. Asil'i beğenmiş herhalde. He Tyson'ı. Benim onun babamı olmak istiyor ama Tyson baba kısır. Ah, Tyson'ın kısır olmasaydı ondan çok güzel yavrular alırdık da. Asil'i bu kızanı da çiftleştirmem bu ilk kızanı olacak arkadaşlar. Çünkü daha ufak, daha yedi aylık köpek. yedi aylık köpeği çiftleştirirsek gelişimi durur. Küçük kalır. O yüzden de bu kızanı da eşleştirmeyeceğim. Bir dahaki kızanı da artık üç dört ay sonra gelir tahminim. O zaman da biraz daha büyür. O zaman Hector'la eş yaparım diye düşünüyorum yani. Şu anda düşüncem o yönde. Allah nasip ederse. Onun haricinde şimdi French'lerin kızanını bekliyorum. Romeo Juliet'le kızana, Romeo diyorum ya. Juliet Mia kızana gelsin. Onların eşleşmesini yapacağım. Natasha'nın doğumu yakın, iyice karnı şişmeye başladı. Ondan yavrular alacağız. İnşallah yakın zamanda çok yavrumuz olacak yani. Sizler de yavru istiyorsanız Instagram hesabım Tayfun Demirci T V. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Görüşürüz, konuşuruz. Dediğim gibi rezerve etmek isteyenler varsa yavruları Instagram'dan ulaşın, konuşuruz. Yavrular olduğu zaman da sahiplendirmesini yaparız. Dünyanın her yerine gönderim var. Sadece Türkiye'ye değil, dünyaya da gönderiyoruz. Hangi ülkede olursanız olun. Haberiniz olsun. Ona göre de bilgilendirme yapayım arkadaşlar. Karam ne güzel oturuyorsun kız sen orada. He? Kara. O karamı bir seveyim ben. Ne geleceksin kulübenin üstünde? He? Tatlı kızım benim. Karamdan da yavru alalım mı karamdan? Şeker. Haydi arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.